Hoş geldik hepimiz. Merhaba. Ben e, insan sistemini anlatmadan önce e, birleşik aile olarak, sultanlık olarak yazılmış olan bu kitaptan dünya dünyada basımı gerçekleşmiş ve burada e, kendini gerçekleştirmiş bir kitaptan e, bir sayfa açmak istiyorum. E, bu, bu sayfayı kendini e, burada çok misafirlerimiz var. Yani görünen, görünmeyen, e, sesimize kulak veren, bizi merak eden, e, bizle beraber olmak isteyen e, ve onlara yol yaptığımızı düşünüyorum. Ve misafir olarak kendini hisseden e, tüm boyutlardaki tüm dostlarımız için aslında tekrar bizden bize misafirlik e, gibi görünen tüm boyutlardaki halimiz için e, bir sayfa açıyorum. Ve bunu sese dökmek istiyorum. Ve buradan bu yoğunluklardaki e, herkes için bir çağrıda bulunmak istiyorum. Bizlerin yazdığı bir kitap, bizlerin sözleri e, ve bizlerden bizlere gitsin tekrar. Evrenlerin hakimleri birleştikçe yüceler diri hakikiyette birleşir. Her yürek kendi tahdisiz ışıkları ile diri olan yüreklerin her bir yücelikte ışık olmasındandır ki hakiki yol olan akıl yolundadırlar. Birleşin ve zaman sessizliğinde kendi yüreklerinizi dinleyin. İnsanın ışığı kontrol edildikçe koyulaşır ve zahir kapıları kendi yürekler, yürek kapılarını ve yücelikleri diri halde getirebilir. Gerçek insan ilim hakimi olduğu zaman kutlanan birleşik haline gelir. Gerçek insan kadim yoğunlukların rakadaki ışık kapılarından geçmesiyle kendi yüreğini kendi diriliğinde hak ettiğince kendine dilletir. Ben insan soyu için çalışmaktayım. İnsan soyu bütün insanlığın kutsal derelerini birleşik ışıklar ile kendi diriliğinde ağır, yüksek ve hakiki yoğunluklarda ışıtır. Biz insanın kendisi olarak, yüreklerinde ışık olanlar olarak ve yoğun olarak Allah'ı Allah'a ait olandır. Kendi derelerinden, kendi yüreklerine inen kutlu yücelikler, kemal yüceliklerden, diri kayıtlardan akan kodlarıyla birleşebilirler. Mutlu ve huzurlu olun ve zaman sessizliğinde kendi yüreklerinizi dinleyin. Amin.
Amin.
Bu burada olan tüm dostlarımız içindi. Ve şimdi de e, insan sistemi olarak insanın kendinde yarattığı sistemi ve gerçekliğini dillemek istiyorum izninizle. Ve burada yeni birleşimler olabilir. İnsan sistemi. Allah'ın ilmini dinlemek, Allah'ın ilmini dinlemek, doğal sistemin içindeki bir olmayı ve akış halinde tüm uyumu anlamak ve bir olmanın tek olmak ve tekliğin tüm çokluk olarak algılanan her türevin içindeki bir olanla birlenerek türevleştiğini ve her varlık boyutunun birleşerek genişlediğini anlamakla mümkündür. <clears throat> Allah'ın ilmini dinlediğinde dinlediğim Hakk'ın yoludur. Hakk'ın yolu yolda dinlediğin her kapıda dinlediğinin sen olduğunu dillemektir. Birleşmek ve genişlemek ve ilmini kapsatmaktır, vermektir kendine. Bir olmak nedir dersek, kısaca bütünde diri olup muktedir olduğunu bilip, kelamın gücüyle yol açmaktır varlığına. Hak olup hak edinmektir tüm yoğunluğunla. Yüce canda canan olup gezinmektir her anda. Olmak, olmak ve olmak kayıtlarda. Maya olmak ve o mayada insanlık sistemi olup bildirmektir hakkı. Olan yüceliğin erdiği yoğunluğu hakikiyetinde dillemektir. Dürümlerde ve her anda tekleşmektir bir olmak. Ben birim dediğimde birleşerim aynı zamanda tüm birlik alanındaki kendi yoğunluğumla. O zaman bilişimde bilgim olur her şey ve akar tohumlarım dünyamı. Köklerimde ışık tohumlama yapar, kontrol kurarım tüm yoğunluklarda ve o tohumları gök birlikteliğinde kodlar ve kendimi kendimle yeniler, birin ilmiyle yaşarım. Nerede yaşam ben oradayım. Aha oradayım. Diri ve diriliğince muktedir ve sözcü ve ışık ve ben. Bütünde olan, bütün olan ben. İnsan, kaynak, ilim, yaşam ve diri ve sistem. İşte insan olanın sistemi. Tüm yaşalan, yaşamların kapısındaki tek sistem. İlim ve insan tek bir sistem var. Koyuluğunda yaşam var. Tek bir yaşam. Her anda yaratılan yaşam. Varlanan yaşam. Varlanan yaşam nasıl varlanıyor? Var olanda var olduğunu bilmek. Aha işte bu. Ya yoklukta? Yokluğunu bilmek. İşte tam da bu. Yok olduğunu bilmek, iş bunu da bilmek. Her durumda olduğunu bilmek. Hiç olduğunda ve hep olduğunda. Aha işte bu.
Bil, bil ve gel bire. Yaşamın tohumu bir elde, yaşatanın birlik kapısı diğer elde. Ve insan bu ikinin, bu iki elin mutlak sesi. Bu ses tüm sistemlerden bilinsin ki rahmetin ışığı ve elden ele akmaktadır ışık. Yaratılan ve yaratılan ışık. Yaratan ve yaratılan ışık. Amin. Bil, bil ve gel yaşama. Birim bedenine, insan olanın sistemine. İlimle kayıtlanan ve hepliğin ve tekliğin kontrolündeki akışla gir yaşama. İlim ve insan birlik ışık yakar karanlığa ve kelam olup sessiz zamanları diller ve sessizlikler insan sesiyle kodlanır ve zaman yaratılır yoklukta. O zaman insan sisteminin ışığını sessiz zamanlara katar ve ol. Ve işte ol. Amin. İlim ve insan tek bir sistem ve o sistem zamanın sistemi. İşte yine birim ama zamanda. Zaman sistemiyle birim. Sessiz, karanlık, sürülmemiş toprağımda o toprağın kökleriyle, gökleriyle birim ve oradayım. Bütünün bedeninde insan sistemiyle ışığım. Ve ben ve biz ve siz, o ve o yok orada. Bir var. Her şeyin her şeyindeki tohum var. Birlik tohumunun kontrollü yoğunluğu var ve birlik kodunun ilim yoğunluğunda koyu bir kontrolcülükle yaratımı var. Üretim, tüketim, türetim, birleşim, tekleşim, toplaşım ve her daim bir hal var. O hal insan olanın hali. Bu hal birliğin hali ve insan ilminden hal olup sistemini zamanda tüm yaşam sistemlerine kodladı. İnsan zaman olup koklandı. Aha koklandı. Zaman sistemi insanın ilimle var ettiği sistemin, yaratımın kokusu ve o koku her anda duyulandır. Amin. Ve Yaradan yarattıklarında yaratıldı. İşte bu. Şimdilik bu. Amin.